Arkadaşlar merhaba, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün ne yapacaktık Ece?
Tek renk alışveriş al, arı, e, <laughs> tek renk alışveriş yapacağız.
Ece konuşamadı. Tek renk. Evet, bugün tek renk alışveriş yapacağız.
Dedim ya, dedim ben
Dila bir renk seçecek, Ece bir renk seçecek. Bakalım süre olacak.
Evet.
Süre olacak. O süre içerisinde bakalım neler bulabilecekler.
Gel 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 gel.
Hazır mısın Dila?
Gelsene.
Hazır mısın? Hadi gidiyoruz.
Arkadaşlar şimdi e, ben bir araba alacağım. Annem bir araba alacak. Annem Dila ile bir alacak. E, ben kendi telefonumdan çekeceğim. Böyle hiçbirimiz görmeden ayrı ayrı alışveriş yapacağız böyle. Dila bir renk, ben bir renk alacağım. Sonra da evde aldıklarımızı göstereceğiz.
Çünkü e,
Öyle. Konsept bu.
Tadım yapacak mıyız evde?
Evet, yeriz belki.
çünkü ben em, ablamla abla kardeşim.
Evet, Dila ablasıyla abla.
Yani o yüzden alabildik, bulabildikçe değişik şeyler bulmaya çalışmamız lazım. Biraz değişik şeyler alın ki tadarken de bir anlamı olsun.
Hey!
Tamamdır. Let's go.
Ya beni göstersene. Bim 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 bim.
Hadi gidiyoruz. Yürüyün bakalım. Markete doğru gidiyoruz arkadaşlar. Sepetleri aldık. Bu Dila'nın sepeti. Bu da Ece'nin sepeti.
Anne ben kendime birazcık em, dondurma alalım.
Renk seçmedik.
Şimdi ilk önce renk seçeceğiz.
Anne, anne.
Dila rengini seç.
Mavi.
Mavi mi yeşil mi emin misin?
Mavi.
<laughs> Mavi.
Mavi. Sen?
<laughs> Ben pembe seçiyorum.
Evet arkadaşlar. Ee, Dila mavi. Ece de pembe. Süre?
Yani birazcık rengim zor şu an. Etrafa bakıyorum. Hiçbir şey yok mu?
Süre
Süre süre olmasın bence. Şöyle yapalım. Herkes atıyorum beş tane yiyecek alsın.
altmış saniye.
Ay altmış saniye nasıl bulacağım?
beş dakika.
Tam beş dakika iyi. altmış saniye ne?
beş dakika. Tamam. <laughs> altmış saniye biraz kısa oldu. beş dakikada Dila, Dila mavi, Ece pembe.
Ben de buradan çekeceğim. Ben de pembe.
Kaçar tane?
Bence beş tane yeterli. Ama böyle bulabildiğimizde değişik alınırlar bunu.
Tamam beş.
Daha önce yiyemediğimiz şeyler falan.
Tamam, başlıyoruz arkadaşlar. Ne aldın? Ne aldın bakayım?
Mavi aldım.
Bir bakabilir miyim?
Ben şunu almışım.
Arkadaşlar biz ilk olarak bundan aldık.
Ben ben siyah.
Dila
Ben ben bunu aldım.
Dila bunun mavisini seçti.
Ben bunu almıştım.
Şimdi devam ediyoruz.
Şimdi baş başa kaldık. Ya, of bak. Tekte buldum bir şey. Ben bunu bir atayım. Pembe birazcık zor bir renk. İnşallah bulabilirim. Birazcık uzaklara gidiyorum. Birazcık değişik şeyler bulmaya çalışacağım. İnşallah bulabilirim.
Ece de burada. Hadi Dila, hadi hadi, dakikalar geçiyor. Arkadaşlar biz bir şey seçemedik çünkü Dila değişik değil. Hep sürekli aldığı şeyleri almak istiyor. Dila bakalım burada ne var? Şu an <laughs> sadece bu ikisini bulabildik. Çünkü Dila bunları istedi. Başka? Gel bakalım. Gel.
Ben ben bir de dondurma.
Tamam gel. Gel bakalım.
Gel buradan bakalım hadi. Ne aldık şimdi?
Dondurma.
Dondurma aldık. Evet, çikolata aldık. Bir de şunu aldık. Gel bakalım. Gel gel hadi çabuk. Ece bizden önce alacak.
Ay Dilan sesi geliyor. Pembe şu bu şey buldum. Bakma.
Değişik bir şey almana gerek yok ya.
Böyle bir şey buldum. Frambuazlı cheesecake'imsi bir şey.
Başka? İki tane daha bir şey bulmamız lazım.
Mavi.
Ama hep sevdiğin şeyleri alıyorsun.
Mavi.
Değişik bir şey bulmam. Değişik bir şey bulalım Dila.
Buna da var anne. Buna da mavi.
Arkadaşlar. Gel. Mavi ne var başka bakıyorum. Evet, o da mavi. Şunu aldık. Şunu aldık. Dondurma aldık. Bunu sevmiyorsun ki. Bunu koy yerine. Götür koy. Bunu aldık arkadaşlar. Bunu aldık. Tamam mı? Ece nerede? Gel şimdi Ece'yi bulalım gel.
Daha önce yemediğim için ondan da aldım. Bir içecek gibi bir şey de mi yok ya pembe? Aa harbiden pembe içecek. Ona bir bakacağım, pembe içecek var mı? Keşke pembe seçmeseydim. Pembe hiçbir şey yok. Bu neye böyle bir şey şu an? Bu kabul olur mu? Bence olur. Bunu alacağım. Kaç tane oldu? Üç tane şey aldım. Abi pembe hiçbir şey yok. Lütfen pembe bir şey icat edin.
Evet, biz bunları aldık. Hepsi mavi. Gel bakalım Ece nerede?
Bana bakın, bana bakın. Bana bakın.
Ne?
Aa!
Aa Dila. Ece'yi bulamıyoruz. Gel gel Dila, koş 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 koş. İstemediğin bir şey varsa buradaki...
Burada da mavi var, mavi.
O zaman buradan bir taneyi çıkar, onu koy.
Sen çıkalım.
Çıkarmayacak mısın?
Hı? Nasıl var?
Bak burada da maviler varmış. Sen hemen seçtin. Biraz aceleci davrandık galiba Dila. Ne? Evet. Ece buldun mu? Ne yaptın? Seni arıyoruz her yerde. Bakayım sepetine bakayım.
Ece pembe, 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 pembe.
Bu bence kabul olur. Ya ben ondan aldım zaten.
Bak bak şurada da bir şey var Ece.
Ondan da aldım.
Hani?
Ya siz gider misiniz? Sürpriz olacaktı hani.
Tamam gidiyoruz.
Ya baskına uğradım ya. Aa gider misiniz lütfen? Bir şey daha buldum, böyle tartılı bir şey. Sepetim içine düştü. <laughs> Yani. Aslında bir malzemem kaldı ama bir tane daha farklı bir şey alabilirsem onu da alacağım ve sepetimdeki şu e, şu şununla değiştireceğim bakın. Şununla değiştirmeye çalışacağım. Çünkü ben bunu çok güzel olacağını zannetmiyorum. Bunu alacağım. Frambuazlı sufle.
Biz Dila'nın aldıklarını kontrol ediyoruz. Bunu istiyor musun Dila? Beş tane alman gerekiyor ama. Bu o bir. Bunu istiyor musun? İki. Bunu istiyor musun?
Evet.
Üç. Bunu istiyor musun?
Evet.
Bunlar, bunlardan bir tanesini daha seçeceksin. Hangisi?
Bu. Ve ikisini birden. Ve bu.
<laughs> Ama Dila beş tane seçmen gerekiyor. Onların hepsini sepete koy şimdi. Hepsini sepete koy. Arkadaşlar Dila'yı beşli sınırlayamam. İmkansız. Bir sürü bir şey almak istiyor. Ece ne yaptı? <laughs> Ece, Ece burada arkadaşlar. Ne?
Ya bunu görüyorum. Ama poniye dönüşüyor.
Neyse biz Ece'ye bakmayalım. Hala bulamadın mı? Yardım edeyim ben sana.
Yok sağ ol. Baskını arayıp duruyorum ikidir ya. Şundan alacağım. Milka. Çilekli. Ve ben şunu bırakıyorum. Tamam. Hazırım. Evet anneciğim, benimki bitti. Sizinki bitti mi?
Bizimki bitti burada. Seninkine bakayım. Neler almışsın? Bunu almış. Ece biraz zorlandın değil mi? Pembe bulam... Bu, bu sayılıyor mu Ece?
Pembe çok zordu ya. Sayılsın, pembe etiketi var.
Bu da pembe. Bu da pembe. Ama bir şey söyleyeceğim. Dila biraz fazla aldı. Beşi geçti yani. Aldıkları bir şey olur mu?
Yo.
İkna edemedim çünkü bırakmıyor.
Aa, saklama alanım da oldu arkadaşlar. Şimdi annemden devam ediyorum valla. Kusura bakmayın. Çok güzel. Bunu şu an var ya, tatmak için can atıyorum şu an.
Dila hayır <laughs> tamam. Dila bitti. Yarışma bitti. Artık alamıyoruz.
Hayır, hayır, mavi, mavi.
Mavi ama bütün market değil. Beş tane beşer tane sınır koymuştuk. Toplam on tane alacaktık Dila. O kadar aldık mı her şeyi?
Neyse bu kadar. O zaman biz arkadaşlar bunları bir ödeyelim.
En sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim.
Sonra eve gittiğimizde görüşürüz diyelim. Şöyle bir geçiş yapalım. Şöyle bir şeyler yapalım. Evet. Eve geldik. <laughs> Siz şimdi bir anda geçiş olarak gördüğünüz zaman biz çok yorulduk eve gelirken.
Eve geldik arkadaşlar.
Ece, Ece.
Arkadaşlar marketten o kadar acele <laughs> çıkmak zorunda kaldık ki.
Anne, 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 anne,
Çünkü Dila bütün bulduğu mavi şeyleri sepete koydu.
Bütün hepsini.
anne, anne.
Efendim.
Ben em, ablama gıdayı tutacağım.
O kadar maaş aldık ki sadece beşini koyduk ama buraya çünkü
Yani biz kasaya gittik. Dila hala bu da mavi, bu da mavi diye mavileri taşıyordu. Yani çoğunu da bıraktık. Bazılarını yolda yedi. Dayanamadı.
dondurma falan almışsınız galiba, onları bile götürdüm.
Evet, onları yedi. İşte elimizde olan kalanlarla da eve geldik. Şimdi tadım zamanı.
Evet.
Şimdi hangisinden başlayalım?
Evet, neyden başlayacaksınız?
Mavilerden başlayalım, pembelerden mi?
Mavilerden.
Şu an eşitledik arkadaşlar.
Mavilerden.
Pembe de beş tane var. Mavi de beş tane var.
İlk önce mavilerden başlayalım. Dila hangisini göstermek istersin?
Bu.
Arkadaşlar. Ay en heyecanlı.
Evet, en heyecanlı o.
Açayım mı abla? Şimdi bu arkadaşlar dışı böyle Oreo'lu böyle bir dondurmamsı gibimsi bir şey.
Ben şeyi.
Şu, ama dondurma değil yani, çikolata gibi bir şey.
Ben
Evet arkadaşlar şimdi açtık bu dondurmalı şeysini. İlk önce Dila'ya bir tane verelim.
ben sesi çok güzel ki.
Aa arkadaşlar.
Bakalım şimdi. Bir yakından göster ilk önce. Arkadaşlar şöyle dondurma külahı.
Bakayım.
Ufak. İçinde de şeyli mi?
Oreo'nun beyaz kısmı galiba.
Hindistan cevizi mi krema mı içindeki?
Krema Oreo'lu. Bakalım.
Bir yiyeyim bakalım. Paketini ver. Şöyle bir şey arkadaşlar.
Hmm.
Aslında bu süte de batırılıp yen-, yeniyor normalde Oreo. Belki bu da sütle yenebilir yani sence?
Olabilir.
Güzel mi?
Güzel.
Sen beğendin mi Dila? Dila da beğendi.
Ben beğendim.
Evet. Bir mavi bir pembe mi gidelim?
Hı hı.
Öyle yapalım. Şimdi bunu açtık arkadaşlar.
Ben de en merak ettiğimi göstereyim o zaman.
Tamam. Tamam. Onun içinde çilek var. Onu ben de merak ettim.
Çilekli ve çikolatalı galiba.
Draje. Onu ben de merak ettim Ece. Dila beğendin mi seçtiğini? Arkadaşlar biz çok riske atamadık Dila'nın aldıklarında. Çünkü çok farklı şeyler alırsak Dila yemeyebilir. O yüzden kendi istediklerini seçti.
Oo büyük büyük.
Bayağı büyük. Ben de bakacağım tadına.
Bakayım.
Biraz sertmiş arkadaşlar.
Ben
Bakın.
Hmm. İçi kuru çilek ama.
Hı hı, cips gibi ya. Nasıl Ece?
Sesine bakın.
Bakın ben...
Ses çok güzel sesi.
Aa, bence içinde kurutulmuş çilek olduğu için biraz ekşi ve ben tatlıyla çok uymuş.
Dila o bittikten sonra onu tadarsın, tamam mı anneciğim?
Bence tatlı ekşi çok uymuş.
Ben beğendim. Hı hı.
Ben çok beğendim.
Ben de beğendim.
Bunu da ben beğendim. Ama puan, puan verseydi keşke.
Ya, gerek yok bence.
O zaman ben bunu kenara alıyorum.
Şu an ben de yiyorum. Konuşamıyorum o yüzden. Dila ye bakayım.
Ben
Koy bakalım içine.
Şimdi sıra mavi.
Kenara koyalım. Neydi unuttum?
Dila'nınkilerden bir tane açacağız. Dila hangisini tanıtmak istersin?
Bu.
Tamam. O ne?
Aslında biz bunun çileklisini mi ne? Önceki bu tür bir video çekmiştik. Orada yemiştik.
Ki e, markette çileklisi var hem de çikolatası var.
Sen çikolatalıyı aldın değil mi?
Galiba bunun çileklisini yemiştik hatırlıyorsunuz arkadaşlar.
Evet ve beğenmiştik de hatta, ben öyle hatırlıyorum.
İzleyenler bilir.
Ama sanki erimiş miydi o zaman aldığımız?
Evet.
Öyle bir şey vardı.
Bu erimemiş.
Çünkü o zaman yazdı Ece, değil mi? Sıcaktı hava.
Çok evet. Hiçbir şey dayanmıyor. Oo.
Ben, ben yiyeceğim.
Getir bakalım.
Ben yiyeceğim.
Hmm, arkadaşlar Donut.
Bana da ver birazcık be.
Bak.
Ah.
Çok güzel.
Bakın. Bakayım içine.
<laughs> Aldım yiyorum. Aa, anne sen de yiyecek misin?
Yok, ben yemeyeceğim. Önemli olan sizin tatmanız.
Bu biraz, biraz büyük bile. Bunu da sen yap.
Ver bakayım onu. Ben de tadayım. Hmm. Beğendin mi?
Beğendim.
Dila?
Ben beğendim. Ben seviyorduk bunu.
Evet. Evet arkadaşlar, donut,
Ama şu an bunların
Yiyeceğim.
donut'u da açtık.
hepsi tatlı ve şu an çok bir su isteği <laughs> alıyorum.
Ece biraz bu ama.
Hı?
Emre diyor.
Buraya koy istiyorsan.
Hızlı ye o zaman.
Şimdi yemeyeceksen. Şu an sadece tadımlık yapalım. Sonra yine yersin.
Biraz su isteği uyandırıyor hepsi. Bence o zaman buna gidelim.
Sodayı da açalım hadi.
Şimdi
Bir bardak alsaydık keşke. Bir dakika.
Minik bardak getir o zaman. Dila sen, sen
bana, bana da su getir.
Ece, Dila'ya su getir. Dila soda içemez çünkü, değil mi? Ama bu ahududuluymuş Dila.
Bak burada. Bakayım.
Bak. Pembe.
Bakayım.
Pembe meyveli.
Evet.
Ama
Sen sen ayran geçiyorsun.
Dila bu suyu.
evet.
Dila ayranı çok seviyor arkadaşlar.
Evet, biz onu onu anlatıyorduk tam Ece sen gelmeden önce.
<laughs> Bu arkadaşlar ahududu. Ben bugün çok ahududulu şey aldım. Bir tane bunların baksanıza arkadaşlar, bu da ahududulu, bu da ahududulu. Ve e, ben grolana yapmak için, grolana mıydı neydi? Kase yapıyorlar ya hani arkadaşlar, çoğunuz biliyordur belki. Onu yapmak için de bunun, bunun don, ahududunun donmuş halini aldım. Bir sürü ahududu aldım yani bugün. Güzel kokuyor. Koyuyorum.
Bana çok az koy.
Tadına zaten kötü olma ihtimali yok bence.
Zaten bunu anneler gitmez değil mi? Bunu.
Ah.
Anneler arada içebilir. Sen de suyunu.
Bakalım.
Hadi. Sağlığınıza.
<laughs> Ben çok beğenmedim.
Ağzıma kesti.
Yani fena değil.
Ağzıma kesti.
Boğazına mı kaçtı senin?
Güzel gibi de kötü gibi de.
Bilemedim.
Tadı güzel.
Bir, o bir değişik bir tat.
Tadı güzel mi?
Evet. Şimdi hadi maviye geçiyoruz Ece.
Ben en çok bunu çok seviyorum.
O mavi mi ki ya?
O öyle mavi mi o ya?
Üzerinde mavi bir şey görmüş diye onu da almış. Bakayım.
Bak burada maviler var.
Onu o zaman açalım, Dila yesin. Biz zaten tadını biliyoruz onun.
Evet. Yiyecek misin?
Ben
Yiyeceksen açalım. Yoksa sonra açalım.
şimdi o zaman.
Tamam ablası. Evet.
Çok güzel bir şey başladı.
O zaman ben ben o zaman hepimizin yiyebileceği biraz değişik.
Şimdi Ececiğim.
Ya bunu ya bunu açacağım. Bunu açayım. Bu çünkü biraz değişik bir şey gibi geldi bana. Yine ahududulardan devam ediyoruz.
Ama hepsini tatlı almışsınız ya. Sen yemeyecek misin onu Dila? Niye koydun?
Bu ne?
Ece ben sana dedim şu an.
Cipsi de açalım o zaman.
Evet.
Bir de sonra.
Anne bak. Bak suya dönüştü. Gördün mü?
Bunları şimdi video çekiyoruz diye açıp bitirecek haliniz yok yani.
Bak suya dönüştü anne.
Sadece evet suya dönüştü. Bak böyle baloncuklar var içinde.
Ay ben bunu hiç seveceğimi zannetmiyorum.
Bak baloncukları Dila, görüyor musun? Bir sürü baloncuk var.
Ay ben bunu hiç seveceğimi zannetmiyorum.
Neden? Neden aldın o zaman?
Bilmiyorum, bir dene bakayım. Pembe. <laughs>
Neydi bu?
Ahududulu. Bir dene bakayım.
Ahududulu mu frambuazlı mı?
Ahududulu galiba. Frambuaz mı ahududulu mu?
Hmm. Elmalı kurabiye gibi.
İyi mi?
Bence güzel.
İyi. İçi, bak, içi çok güzel.
Benim sevdiğim bir şey.
İçi çok güzel ama içi.
Evet, elmalı kurabiye gibi. Tart gibi.
Ben sonrasından bahsedeceğim.
Hı.
Zaten turta.
Evet.
Gayet de turta tadı var. İçindeki marmelatı da güzel.
Kötü.
Çok şekerli de değil.
Neyse.
Ama kötü değilmiş. Ay. Birazcık batırdım evet.
Ece. Tamam, şimdi sıra mavide. Mavi ne açarız?
Bence cipsi açalım.
Burada bir sürü var.
Böyle. Hadi Dilacığım sıra sende.
Cipsi açalım lütfen.
Dila cipsi de sıra hadi.
İçi burada.
Arkadaşlar ben <laughs> çok tatlı yedik şu an.
Burada.
Patak geçiriciler. Bunu açalım.
Ben bunu tutarım.
Bu da Pringles gibi bir şey.
Sonra da inci inci
Yani onun mantığında ama farklı bir marka galiba.
Dila bence onu şimdi açmayalım Ozmo'yu.
Ne?
Arkadaşlar zaten bilinen şeyler almış ya. Bence bunu da açmamalıyız.
Bu da güzel ama ben yapamam.
Açalım mı bunu?
Bilmiyorum o ne ki?
Sufle.
Ben annem yanına gideceğim.
Şöyle.
Annemin.
Ya sen en çok bunu sevdin galiba. Yine onu yiyorsun. Hadi geç kameranın karşısına. Geç.
Ben en çok bunu sevdim.
Hadi geç geç geç.
Cips mükemmel yani.
<laughs> Cipsi zaten seviyorsun Ece.
Anne. Ben video çekerken ne?
Sıra geldi benim en sevdiğimi.
Bence sen en çok bunu sevdin. Dila en çok şunu sevdi. Çünkü sürekli yiyor.
Ve ben en çok bunu sevdim bence.
Ay, ona düştü.
Ay.
Ozma düştü. Ben de en çok arkadaşlar bunu sevdim. Bu benim olsun.
Tamam.
Cips yemeği bırak artık Ece, hadi. Cango. Cango sen hangisini sevdin? Tad- Tadına bakmak ister misin? Gel buraya Cango. Gel. Al oğlum. Al. Al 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 al. Nasıl? Nasıl, beğendin mi?
Benim en sevdiğim çikolata Milka.
Aa, Cango çok beğenmiş bunu Dila.
Benim en sevdiğim çikolata Milka arkadaşlar. Ben Milka'yı çok seviyorum. Al bakalım.
Şöyle içini göstereyim.
Çilekli. Al bakalım.
Şöyle parçacıklar var içinde.
Yani hı, budur abi. Gayet güzel.
Cango da baksın tadına. Al bakalım. Nasıl, beğendin mi Cango? Beğendin mi oğlum? Beğendin mi dedim sana.
Bunu, bir de bunu.
Aa, çok beğenmiş. Tamam, o kadar tatlı yiyemez Cango anneciğim.
Neyse, ben buraya geçeyim.
Güzeldir. <laughs>
Evet arkadaşlar, ben videoyu burada sonlandırıyorum artık Ececiğim. Dilacığım, Ece'nin yanına git. Arkadaşlarına söylemek istediğim bir şey var mı? Bugünkü alışveriş videomuz böyleydi. Mavi ve pembe renkte alışveriş yaptık. Ama markette Dila bizi inanılmaz yordu. Çünkü bütün mavileri topladı. Ve ben hepsini sepetten çıkardım. Bazılarını yolda ye ye yiye yiye geldik. Bunları da evde denedik. Kalanlar bunlardı. Ececiğim, bir şey söylemek istiyor musun?
Abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Böyleydi bu da bu videoda. <laughs> Bunun da sonuna geldik.
Bu arada arkadaşlar biz dün yılbaşı ağacımızı kurduk. Ece, Dila, ben. Onunla ilgili de ayrı bir video çektik. İnanılmaz.
Aklıma ne geldi arkadaşlar? Biz yedi bin abone olmuşuz. Kocaman bir aile olmuşuz. Sizleri çok seviyorum. Buradan öpücükler gönderiyorum. Çok teşekkür ederim hepinize. Ve on bine çok yaklaştık. Anne bence on bin olduğumuzda bir pasta yapalım. on bin pastası.
Tamam. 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 Evet, kısa sürede büyük bir aile olduk gerçekten.
Bayağı bir bayağı büyüdük.
Dila ve Ece ile birlikte.
Anne, anne.
Efendim.
Ben de şunu
Hadi sen de söyle o zaman Dila, de ki arkadaşlar on bin abone olmamıza çok az kaldı. Abone olmayı unutmayın. Hadi.
Abone olmayı unutmayın.
Ama yüz bin, ay yüz bin, aa yüz bin bak Allah söyletti. on bin abone olduğumuzda bir pasta yapalım bence, on bini kutlayalım. Ne dersiniz?
Anne, anne bana bak. Ne yapıyorsun be?
Ya bir mantıklı fikir değil mi?
Evet evet mantıklı.
Anne, anne.
Cango sen de söyle.
Anne, anne.
Evet, Cango da abone olmanızı istiyor. Hepimiz sizi çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.